Yaylanın çimenine oturdum 2 saat. Aldı beni bir merak, ne tütün var ne kağıt. Ne oldu sana aklım, niye daldın derine? Koyamazsın kimseyi sevdiğinin yerine. Koyamazsın kimseyi sevdiğinin yerine. Vurdu sabah rüzgarı, yağmur ile karışık. Benim dertli gözlerim ıslanma alışık. Ah duman kara duman, ağlarsın merakından. Götür sevduğum yare, tut sana kollarım.